Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen oyuncumuz Afra Saraçoğlu'nun bugünkü Instagram paylaşımını takdim ediyoruz. Uzun süredir hiçbir paylaşım yapmayan güzeller güzeli oyuncumuz çok özlendi. Fanları yeni paylaşımı görünce binlerce like, binlerce yorum attı. Tabii ben de hemen sizlere iletmek istedim. Afra Saraçoğlu ve Mert Ramazan Demir'in tatilden hiçbir görüntüsü paylaşılmadı. Tüm gözler üzerlerinde. Eğer sizler de sevilen oyuncularımızla ilgili yepyeni haber ve bilgiler, yepyeni görüntüler görmek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Videoları beğenerek paylaşmayı ise unutmayın.